Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kış akşamları vazgeçilmez olan kestane tarifim var. Hemen yapılışına geçelim isterseniz. Kestanelerimi pazardan aldım. Güzelce yıkadım ve süzdüm. Üzerine oda ısısındaki suyu ekliyorum. Tamamen suyla kaplayacak şekilde ve yarım saat bekletiyorum. Yarım saatin sonunda suyunu süzdüm ve kestanelerimi bu şekilde bombeli olan kısımlarını bir bıçak yardımıyla çizikler atıyorum. Tek önemli püf noktası var. Bu bombeli kısmına güzel bir şekilde çizik atmak. Ve kestanelerim bitene kadar aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Evet, en zor kısmı çizikler atmaktı. Çizikleri attıktan sonra çizmiş olduğum yerlere alta gelecek şekilde tavama yerleştiriyorum. Tavama yerleştirdikten sonra orta kısık gözle yavaş yavaş kendi halinde pişmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi açılmaya başladı kestanelerim. Kesmiş olduğumuz yerlerden arka tarafını çeviriyorum. Diğer kısımlarını da pişiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi şahane gözüküyor. Her iki tarafı da çok güzel açıldı. Diğer tarafı da piştikten sonra servis tabağına alabilirsiniz. Evet, artık servis tabağıma alıyorum. Kestanelerim pişti. Altını kapatıyorum ve servis tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay, pratik ve lezzetli oldu. Hiç fırında uğraşmanıza gerek yok. Tavada da çok lezzetli yapıyorsunuz. Çayımız da demlenmişti. Hemen şöyle bir tane açıp gösteriyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay çıkıyor kabuğundan. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız bu videodan sonra abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.